Arkadaşlar, canlar, dostlar, Kırmızı Elma 05 Sosyal Sorumluluk Projesi'ni gezi kapsamında gezmeye, dolaşmaya devam ediyoruz. Neredeyiz? İstanbul ilimizin Kadıköy ilçesindeyiz. Kadıköy ilçesinde de Moda'dayız efendim. Burada çok özel bir yerdeyiz efendim. Halkın sanatçısı, büyük sanatçımız, devlet sanatçımız Barış Manço'nun yaşadığı evdeyiz efendim. Burası Barış Manço Kültür Evi oldu. Gerçekten buraya müze haline geçirmesinde Barış Manço ailesine ve Türkiye Cumhuriyeti Kadıköy Belediyesi'ne, çalışana ve emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Pazar günü açık hariç haftanın 6 günü açık efendim. Herkesi Barış Manço Evi Müzesi'ne bekliyoruz efendim. Sanatçımız Barış Manço'nun en çok sevilen Türk halkına, herkese, 7'den 70'e herkesi birbirini sevdiren, kendini en güzel, ne diyelim, tarif ettiği en güzel şekilde güzel programlar yaptı. Adam olacak çocuk. 7'den 70 efendim. Gerçekten çok güzel Barış Manço. Bir nesil Adam Olacak Çocuk programıyla büyüdü efendim. 7'den 70'e herkesin çok sevdiği çok özel bir sanatçımız Barış Manço. Barış Manço'nun orkestrası olan Kurtulan Ekspres efendim. Gerçekten çok iyi bir ne diyelim, güzel bir takım oyunuyla güzel. Hem orkestrasıyla hem kendisiyle böyle çok güzel bir ikili oluşturdular. Gerçekten çok güzel. Burada çocukların resimleri var. Gerçekten çok güzel. Oğlu Doğukan'ın odası efendim. Evet, burada Doğukan'ın odası. Hem Türkçe açıklaması var hem İngilizce açıklaması var. Gerçekten herkese ayrı ayrı bir oda yapmış. Gerçekten çok güzel. Sanatçımız Barış Manço'nun kullandığı eşyalar efendim. Gerçekten çok güzel tarihi eserler, tarihi eşyalar efendim bunlar gerçekten çok güzel. Bunlar da çocukların kullandıkları eşyalar efendim, oyuncaklar. Gerçekten tarihi oyuncaklar efendim bunlar.
Sanatçımız Barış Manço'nun kullandığı tarihi fotoğraf makineleri efendim. Gerçekten çok güzel tarihi kameralar, tarihi eser gibi tıpkı en aşağı 50 ve 100 yıllık tarihi eserleri efendim kullandıkları. Sanatçı Barış Manço'nun kasetleri, plakları efendim. Gerçekten sayısız artı altın plak aldığı plakların, CD'lerin ve kasetler efendim gerçekten çok güzel. Tarih. Barış Manço müze evimiz 3 kattan oluşuyor efendim. Zemin kat var, birinci kat var, ikinci kat var. Burada bölüm bölüm ayırmışlar. Hem temiz Türkçe var hem de gençlerim için, turistlerim için İngilizce lafası var. Gerçekten çok güzel. Bundan dolayı da Türkiye Cumhuriyeti Barış Manço ailesine, kendisine ve Türkiye Cumhuriyeti Kadıköy Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Sanatçımız Barış Manço'nun hayatını anlatan çok özel bir levha efendim. Barış Manço'nun hem oturma odası hem de müzik çalışmaları yaptığı özel odalardan biri efendim. Gerçekten çok güzel. Ölümsüz sanatçımız. Ünü tüm dünyaya yayılmış çok özel sanatçılardan biri efendim. Dünya sanatçısı efendim gerçekten Barış Manço. Ve Barış Manço namına yapılan sanatsal eserlerimiz efendim. Barış Manço der ki ödüllerimiz her zaman bizlere, yani sanatçılara güç ve enerji verir. Gerçekten ödüller için Türk milletine, Türk halkına teşekkür ederiz diyor Barış Manço. Burası da Barış Manço'nun kıyafet odası efendim. Gerçekten biliyorsun giyimiyle, tarzıyla Türkiye'nin en önemli sanatçılarından biridir. İlaveten yaptığı yeteneğiyle, sanatçılığıyla gerçekten örnek bir sanatçımız, ölümsüz bir sanatçımız efendim. Burası gördüğünüz gibi sahnede giydiği ve evde giydiği kıyafetler var efendim. Bunlar gerçekten birebir gerçek olan, tarihi eser gibi olan şeyler. Elbiseler var, ayakkabılar var efendim. Gerçekten çok güzel.
Burası da oturma odası efendim. Tamamen kültür sanat kokuyor efendim. Gerçekten biliyorsun Barış Manço kültürü, sanatı, müziği, eğlenceyi çok seven sanatçılarımızdan biri efendim burası. Birisi. Ayrıca burası da gördüğünüz hem oturma odası hem de yemek odası efendim. Çok güzel. Sanatçımız, milli sanatçımız, devlet sanatçımız Barış Manço ölene kadar hayatı boyunca 300'e aşkın ödüller almış, plaketler almış, madalyalar almış ve gerçekten çok değerli, üreten, başarılı bir halk sanatçısı efendim Barış Manço. Bu odada aldığı ödüllerin birkaç tanesi efendim. Gerçekten başarıyla ödüllenmiş, başarıyla tatlaşmış, taslaşmış çok özel sanatçılardan biri efendim gerçekten. Hep her sene, her sene yaptığı müziklerin üzerine, sanatçı üzerine hep ödüller kazanmış, gerçekten üreten çok nadir, çok saygıdeğer sanatçılarımızdan biridir efendim. Barış Manço sonsuza dek her yerde, her zaman yaşıyor efendim. Sanatçımız Barış Manço der ki unutmak kolay demiştin, unutmadık. Seni hiçbir zaman unutmuyoruz. Çünkü sen sonsuza dek, sonsuza dek, sonsuza dek her yerde yaşıyorsun efendim. Her yerde yaşıyorsun. Barış abi, Barış abi, Barış abi. Burada temiz Türkçe ile güzel açıklama var. Burada da İngilizce açıklama var efendim. Hem gençlerimiz için hem turistler için çok güzel İngilizce açıklaması var. Teşekkür ederiz. Barış Manço Müzeevi çok güzel bir uygulama var efendim. Okul öncesi ücretsiz, 65 yaş ücretsiz, gazi ve engelliler için ücretsiz. Gerçekten çok güzel efendim. Arkadaşlar burada müze kart geçmiyor. Yetişkinler 28 lira, öğrenciler ve öğretmenler 18 lira. Ama burada nakit para geçmiyor. İnternet üzerinden mutlaka bilet almanız lazım. O yönden biraz. Bir de buranın en kötü tarafı da internet zayıf çekmiyor. Onun için Türkiye Cumhuriyeti Kadıköy Belediyesi'ne bir dilekçe yazıp nakit para geçme sistemini oturtmamızı olmasını istiyoruz. Barış Manço Evi Müzesi Türkiye Cumhuriyeti Kadıköy Belediyesi'ne ve Türkiye Cumhuriyeti Halk Bankası'na teşekkür ederiz. Ayrıca çalışana, emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Böyle çok güzel bir müzeyi bize kazandırdığı için ayrıca Barış Manço ailesine çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bir müze. Tüm herkesi ailece Barış Manço Evi Müzesi'ne bekliyoruz efendim.